Aşkım ya.
Canım.
Ben açık ilişki istiyorum. Hem bir kere çok daha modern, çok daha bireysel, çok daha özgürlükçü. Zaten doğamızın gereğinde bu yok mu ya? Var mısın ya?
Hayatta başarılar diliyorum Onat'cığım sana. Allah her şeyi gönlüne göre versin. Kendine çok iyi bak. Hoş geldiniz Değişikler kanalımıza.
Hello!
Ben Değişik Bir.
Ben Değişik 2.
Bugün hiç mutlu değilim.
Aa, neden?
Çünkü hiç bana hitap etmeyen bir konuyla karşı karşıyayım.
Aşkım sana hitap etmesi önemli değil. Biz tabuları yıkmaya geldik YouTube'a.
Doğru. Ne konuşuyoruz Onat Bey?
Kapalı olan kutuları bugün açacağız efendim. Bunu konuşuyoruz.
Dükkan close'dan open'a dönüyor, open'a. Önce ama ne yapalım açmadan önce hayatım?
Abone olun.
Aboneleri de açalım.
Aynen.
Çok doğru.
Çünkü başka konuları da açmamızı istiyorsanız abone olmanız gerekiyor ki.
Doğru. Bizi motive etmeniz gerekiyor ki biz burada tabuları korkmadan yıkmaya çalışmaya devam edelim.
Hatun doğru söylüyor.
Teşekkürler. İsterseniz bir tanım yapalım açık ilişki, çünkü biz bile okuduğumuzda olan yanlış biliyormuşuz dediğimiz şeyler oldu.
Tabii.
Bir aydınlatalım isterseniz.
Benim anladığım kadarıyla iki tip şey var.
Evet.
Monogami, tek eşlilik.
Evet.
Bir de çok eşlik.
Çok eşlilik demek şey gibi düşünmeyin bunu. Sizin hayatınızda düzenli 5 insan var ve hep o 5 insanla aynı ilişkisel şeyleri yapıyorsunuz gibi bir şey değilmiş açık ilişki bir kere.
Hı. Aynen. Gelene, uçana, kaçana falan da değil yani.
Değil. Hani böyle ben diyordum bir sürü hani partnerim var.
Hı hı.
4 tane kocam var falan gibi.
Bir hoşuna gitti Aslı.
Estağfurullah. Ben burada inceleme bölümüyüm. Objektif bakıyorum.
Bir kere taahhüt ediyorsun. Neyi taahhüt ediyorsun? Sadakat olmayacağını. Oğlum bu bir devrim lan ilişkide.
Evet, bu bir insanlıkta bile devrim yani.
Evet. Madem bu kadar konu yaygın, abi elbet bir bildikleri vardır ya. Yani buraya kadar geldiğine göre konunun. Bir şeyler eksiktir ilişkide belki de. Belki de biz yeterince ilişkilerimizin kendi kurallarını korumamışızdır aşkım.
Evet, bu kural konusu zaten benim en hassas noktam. Yani açık ilişkide şey çok önemliymiş. Birbirimize açık olmamız, birbirimizle her şeyi konuşmamız.
Hı hı.
Yani öyle
Niye biz açık değil miyiz? Ben sana gayet açığım. Sen bana açık değil misin?
ben de sana açığım. Bu video fikri sizin beni iknanız için mi tasarlandı Onat Bey acaba?
Evet. Başlığı görüyorum şimdiden. Bir ay boyunca açık ilişkiyi denedik. Nasıl?
Çok iyi.
<laughs> O zaman benim anladığım aşkım, grup seks gibi bir şey yok ortada.
Buyurun. Yok canım.
Kuralımız ne peki?
Mesela korunacaksın. Ben başka çocuk istemiyorum. Gayrimeşru çocuk istemiyorum. Mesela bunu kural olarak koyuyorlarmış mesela açık ilişki yaşayan çiftler.
Mesela. Bir de şey gördüm, bazı açık ilişkilerde aynı insanla tekrar ilişkiye girmek yok.
Çünkü orada şey oluyor, duygusal bağlanma istemiyor açık ilişki yaşayanlar. Yani bunu fiziksel hazzını giderme olarak tanımlaman lazım.
Oo.
O yüzden bir kişiyle defaten defaten bu olursa illaki bir noktada bir romantizm başlar diyerekten bunu reddediyorlar.
Hı hı. O zaman duygusalla fizikseli tamamen ayırıyorlar.
Evet, ayırıyorlar.
Abi biz ayırmıyor muyuz acaba? Biz her şeyi bodoslama yaşıyoruz yani.
Tabii bence de ayırmıyoruz bu arada.
Bakayım.
Ayırmıyorum.
Bakayım. Evet, hem duygusal hem fiziksel. Duygusal bağ benden daha fazla başka biriyle kuramazsın.
De olmaz. Evet, o hiyerarşi var yani. Bir de eşin var, sonra diğer partnerler.
Aynen. Kurdun. Ne yapacaksın? Bana söyler misin?
Söylemem.
Söylemen gerekiyor.
Ama söylersem ayrılırız diye korkarım.
Kim söyledi bana söyledi? Kim söyledi bunu? Kim söyledi bunu?
Bazı açık ilişkideki çiftler birbirine söylüyor, biliyor musun?
Hı hı.
Bazıları hiç söylemiyor.
İşte söylememek üçkağıtçılık gibi ama.
Evet. Öyle bir şey var mı?
Yaşıyorsan.
Söyleme bilme. Don't tell, don't ask diye bir şey var. Bir kalıp varmış.
Ha.
Ne soracaksın ne söyleyeceksin.
Ben zaten buna asla yokum ya Aslı karakteri olarak. Adamlar zaten şöyle söylüyor. Sen monogami, yani tek eşli ilişkinde bile zaten kıskançsan diyor. Zaten bunları tartışma diyor.
Hı hı.
Zaten yapamazsın.
Al işte.
Ya senin hamurunda yok gibi bir şey.
Ya o zaman olay kıskançlık da değil abi. Gitgide yaklaşıyorum bak açık ilişkiye. Bak ben açık ilişki insanı değilim. Açık ilişkiye açığım.
Yersen.
Yani open to open relationship. Anladın mı? Açık ilişkiye açık fikirliyim. Ya ben üzüldüğümde yine senin omzunda ağlayacağım. Başkasının omzunda değil.
Ya da mesela ailesel bir event olduğunda senle gideceğim. Gidip de hani bu açık ilişki fuck buddy'mle gitmeyeceğim gibi yani.
Mesela. Evet.
Evet.
Yani çocuğu da birine düşünürsen sevinirim tabii ama hani bilmiyorum, bakarız sonra.
Çok iddialı, sansasyonel ve linç yeme potansiyelim olan bir cümle edebilir miyim?
Lütfen.
Bana kalırsa açık ilişki yaşayan bir çiftin çocuk yapmaması lazım.
Al işte. Aşkım bir de şöyle şeyler varmış. Tamam madem izin vermiyorsun öyle şeylere. Bir de bunu sanal yapıyorlar. Mesela kurallardan biri o.
Haydi.
Aldatmak yine aldatmak sayılıyor. Kıskançlık, özgüven değerleri de bildiğimiz gibi ama sadece sanal yapabilirsin.
Yani en düşünülebiliri bu.
Diyorsun.
Bence.
Aşkım benden sonra tekrar et. Partnerimin diğer insanlara olan ilgisine göre
Partnerimin diğer insanlara olan ilgisine göre kendimi yargılamayacağım.
kendimi yargılamayacağım.
Bilin bakalım kimler açık ilişki yaşıyor? Tabii ki de ünlüler hayatım. Ünlülerin hayatında zaten sansasyon eksik olmaz biliyorsun.
Başka türlü olmaz ama ya.
Başka türlü olmaz. Yani vallahi ünlüleri, özellikle Hollywood ünlülerinin ben bu kadar yani az bir şey yani bu kadar yani çünkü her şeyi yaşaya yaşaya artık tüketmişler. Yeni şeyler peşindeler yani. Ben insanları yargılamıyorum. Bir sürü ünlü tespit ettik bu ilişkiyi yaşayan. Şimdi sizinle onları paylaşacağız.
Hadi bakalım. Bunlar bir de bizim bildiklerimiz.
Doğru.
Mila Kunis ve...
Ashton Kutcher.
Bunlar aşmışlık seviyesi aşkım yani.
Aşmışlık. Bu çocukları var bunların.
Evlisin. Oo yani.
Böyle adamın eski ilişkisi Demi Moore, Bruce Willis'in eski karısı.
Hı hı.
Demi Moore'la olan ilişkisinde de açık ilişki yaşıyorlarmış.
Hı hı.
Adam zaten ilişkilerini bu şekilde yaşıyormuş ve baştan bunu söylüyormuş. Yani ben açık ilişki yaşıyorum, hani varsan gel falan.
Çok güzel.
Başında direkt yani.
Ne yazıyor peki? Burada açık mı yazıyor? Open.
<laughs> Open.
Böyle dükkana girersin çıkarsın bakarsın ya.
Dükkan açık yazıyor. Yani şey gibi değil, hani bir sorun yaşadılar açığa döndüler gibi değil.
Hı hı.
Adam zaten ilişkileri bu şekilde yaşamayı seviyormuş.
Aynen. Bir de baştan söylemek bence daha mantıklı böyle bir şeyde.
Biraz da dürüst bence.
Evet, biraz daha dürüst. Çünkü ilişkideki aradığın en önemli şeylerden biri dürüstlük bu arada.
Biraz daha dürüst. Aynen.
Sadakat ve dürüstlük. Sadakat kavramı değişiyor. Sen böyle bir şey yaptığında sadık değil misin aşkım şimdi? Adam mesela sadık iki karısına değil mi? İki karısına ve iki açık ilişkideki olduğu partnerine de <laughs> Açık yani.
Hayatındaki bütün kadınlara sadık diyebilir miyiz? Şöyle, bence her şeyi konuştuğu için sadık.
Hı hı.
Bunu söylediğime ben de inanamıyorum ama sadık. Çünkü ortada yalan yok.
Evet.
Bak, sadakatsizlik yalanla eşdeğer olması lazım.
Evet.
Bu şimdi herkes her şeyden razı, el sıkışmışlar. Adamın burada yalan söylediği bir şey yoksa sadakatsizlik, ben seni çok seviyorum gibi yaparım.
Hı hı.
Sevmem, başkasıyla olurum. Sadakatsizlik bu.
Topluma karşı da bir ahlaksızlığı yok düşününce aslında.
Yok. Ama işte burada bir dengesizlik var bu ilişkide. Kadın yaşamıyor.
Hı hı.
Adamın yaşamasına bu bence tehlikeli bir denklem.
Kadınlara zaten fıtrat olarak biraz daha bunu yaşaması biraz daha zor geliyor bana bazı nedenlerden dolayı. Sizin duygusal bağ kurma şeyiniz daha yüksek sizin.
İnanılmaz cinsiyetçi bir söylem.
I said, shut up.
Şey gibi oluyor sanki. Adam çapkınmış da kadın göz yumuyormuş gibi oluyor. Ben ondan rahatsız oldum.
Hmm.
İlişkiyi bence yaşıyorsak iki tarafın da yaşaması lazım. Bir taraf yaşamıyorsa yapmayalım gibi bir şey.
Tamam, ben varım aşkım.
Bir taraf hayır diyorsa yapmayalım gibi bir şeydi son cümlem.
Demi Moore ve Bruce Willis.
Evet.
1, 2, 3, here we go. 1, 2. Come on, pick it up.
Demi Moore zaten bu işin piri biliyorsunuz Hollywood'da. Vallahi bak bu sansasyonel olayları, ilişki olaylarını yaşayan kadın yani.
Wow. Şey yani legal kaşar yani.
Çok ayıp.
Ama öyle deniyor bizim şeyde. Tabusal şeyler bizim öyle deniyor yani.
Bir de biliyorsunuz kendisi MILF bir hanımefendi.
Oh yes.
Ashton Kutcher'la beraber olduğunda Bruce Willis'i zaten aldatmıştı.
Hı hı.
Açık ilişki ama açık ilişki yaşadıkları için bu aldatmak sayılmaz. Magazin aldatmak olarak yanılıyor.
Hah, bir de öyle bir şey var.
Aldatmak değil yani. Çünkü biliyormuş adam zaten ve okeymiş yani. Sonra birlikte mangal barbekü partileri falan verdiler ünlüler.
Başla.
Ama <laughs> şey vardı ya, hatırlıyor musun?
Şimdi bu barbekü çıplak mı pişirmiş, kıyafetle mi pişirmiş? Ona göre değişir yani.
Yılmaz Erdoğan'ların oyunu vardı bir tane, Haybeden Gerçeküstü Aşk.
Hı.
Orada bir replik vardı.
Çok iyi.
Nasıl olsa hepimiz hepimizin her yerini ezbere biliyoruz ya. Kendinden çok küçük biriyle birlikte olma peşine açık ilişki falan. Demi Moore bu işlerin zaten piri.
Demicim, ay canım iyisin.
Helal olsun Demi. Magazin bunların üstüne düşüyor. İşte siz açık ilişki var, birbirinizi aldatıyor musunuz?
Hı hı.
Bruce Willis açıklama yapmıyor. Demi Moore bir gün dayanamıyor, şey diyor. Hayır diyor, biz birbirimize diyor evliyiz diye göbek bağıyla bağlı olmak zorunda değiliz. Özgür insanlarız diyor.
Hah.
Karışmayın bize diyor.
Aynen özgür irade.
Özgür irade. Ama gerçekten karışmamak da lazım. Bana ne yani? Bunlar okeyse ben niye karışayım?
Ama evet, evlilik ve kapalı ilişkilerdeki en büyük şey özgürlüğün kısıtlanması aşkım. Hepimiz bir kafesteyiz. O da bir problem yaratıyor.
Evet, doğru.
Yani bunda hep bir kuşku var ve ilişkiyi biraz evet zinde tutuyor.
Doğru, buna katıldım. Canlı tutuyor. Dinamik.
Çok ilginç değil mi?
Ay gidecek mi? Git. O flört evresindeki belirsizlik var ya hani bizim evlenince falan %50'sini kaybettiğimiz.
Ha, flörtü flört yapan şey o aslında.
Evet. O heyecanı, o şeyi belki de kullanıyorlar öbür insanları ilişkilerini canlandırmak için.
Bizim şey gibi işte birini kıskandırmak için okul koridorunda yürürsün ya arkadaşınla ya da kanki dersin yakınlaşırsın falan böyle.
Evet. Aa. Kız böyle deyince bir hoşuma gitti.
Oops.
Hepsi ama özünde narsist bir şey, bencil bir şey yani.
Bencil bir şey tabii.
Yine kendi şeyini isteyerek yapıyorsun bunu.
Bireysel hazların, bireysel özgürlük anlayışın, bireysel freedom.
Tabii.
Buna hep haz.
Kıskançlık da öyle, elinde tutmaya çalışma da öyle kapalıdaki.
Evet.
Yani açık da olsa kapalı da olsa insanoğlu bencil.
Bizim ilişkimizde kim daha bencil? Sen mi ben mi?
Tabii sen aşkım.
Doğru benim.
<laughs> Hemen kabul etti. Biraz çatışsaydık.
Ben kendim, yani benim şeyim maalesef ben bu konuda kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Ama mesela benim rahatım yerinde değilse Onat'ın da rahatı yerinde olamıyor. Çünkü ben rahat veremiyorum.
Şey var ya mahallede, bizim rahat olmadığımız yerde kimse rahat olamaz.
O kadar benim.
Yazısı, bunu yazan kişi bu. Will Smith ve Jada Pinkett Smith. Nasıl okunuyor?
İsmi çok zormuş Onat Bey. Jade, Jade <laughs> Hanım, Bade Hanım.
Jade.
We decided you kicked me to the curb.
I was done with your ass. I was done with you.
Yeah.
Ama bunlarınki çok acayip bir şey Onat. Anlatayım mı?
Anlat bakayım.
Bunların başka insanlardan çocukları bile var. Evet.
Oo.
Birazcık uç noktalardalar kendileri. Ama çok okeyler. Yıllardır bu şekilde ilişkilerini yaşıyorlar. Basına da karışmayın. Biz böyleyiz. Size ne anasını satayım diyorlar. Bu şekilde yaşıyorlar.
O bahsettiğin insan için şeyi tokatlayan değil mi?
He, yumruk adam, evet.
Sunucuyu tokatlayan, yumruk atan.
Bunlar ayrı evlerde yaşıyorlar. Çocuklar da istedikleri zaman istedikleri ebeveynlerinde kalıyorlar. Ama çocuklar durumdan haberdar bu arada.
Hı hı. Çok karmaşık bir durumun içindeler yani.
Yani ya öyle ama mesela çocuk şey de demiyor ki kimse sana.
Doğduğun ortam çok karmakarışık.
Annenin sevgilisine git iki baba de demiyor ki.
Evet.
Ya çocuğun yine bir tane annesi var, bir tane babası var. Aslında o kadar sen karmaşıklaştırmazsan çocuk içinde o kadar karmaşık olmayabilir belki.
İlişki yaşa da başkalarından çocuğun olsun da sonra bunu çocuğuna açıklarsın bebeğim.
Biz çocuğumuza şeyi bile, bu videoları bile açıklayamayacağız ileride. Çocuk, anne ne yap, ne anlatıyorsunuz diyecek.
<laughs> Direkt gizli gizli alacağız onu.
Doğru.
Ne unuttuk?
Abone olmadılarsa da artık ay ben bir şey demiyorum artık ya.
Ohannes Burger.
Arkadaşlar lütfen rica ediyorum. Bu bir reklam değildir. Abone olursanız çok seviniriz. Lütfen abone olun. Teşekkürler.
Ayıp ya. Megan Fox ve...
Austin Green. Bunlar açık ilişki yaşıyorlardı.
Hı hı.
Ama hani evlilerdi yani.
Ne güzel.
Hani evliyken açık ilişki. Açık evlilik miydi onun adı?
Açık evlilik tabii canım.
Açık evlilik. Ama sonra hanımefendi gebe kalıyor ve diyor ki artık çocuk var diyor. Çocuk olduğu için diyor bu işler diyor iptal. Gençken böyle şeyler yaptık, eğlendik, güldük, eğlendik diyor.
Al işte.
Bitti diyor.
Ne yaptım? Hata mı yaptım? Gece kulüplerine gitmeyelim, barlara gitmeyelim. Aile gibi yaşayalım dedim. Aile gibi.
Ama adam da diyor ki yo diyor, bu benim varoluşum. Ben tek eşliğe karşıyım başından beri. Sen bunu biliyorsun Yelloz diyor.
Oo.
Ve orada ortalık karışıyor Onat Bey.
Ama çocuk için olması gerekeni hala toplum yapısı için nasıl evleniyorsak, evlenmek zorunda kalıyorsak aynen olması gerekiyor ki yani zaten antropoloji buna evrildik zaten.
Evet. Standart bildiğimiz monogami evlilik olması lazım diyoruz.
Bu zaten seçim eleme yöntemiyle bu noktaya geldik biz.
Evet. Geldi.
Justin Timberlake.
Jessica Biel. Mesela bunlar bence gerçekten doyumsuz insan. Bunların açık ilişki yaşamasını ben kabul edemem.
Yani açık ilişki ünlülere yakışıyor be. Yani Justin de şimdi
Ama şöyle düşün, ben Jessica'yım.
tamam.
Keşke. Ben Jessica'yım. Justin kocam.
Hı-hı. Tamam.
Be karı zaten Justin Timberlake senin elinin altında 7/24. Sen daha ne arıyorsun sokaklarda?
Elde edince de arzulanmıyordur belki.
Ha şeyi gidiyor.
Ya Justin Timberlake bir hareket yaparken, dans ederken düşün elinde mikrofonla konserde.
Evet.
Orada tüm kadınların arzu bir aşık Justin var. Bir de evde göbeğini kaşıyan televizyon izleyen Justin var, anladın mı?
Doğru.
<laughs> Bilmiyorum, bana farklı geliyor böyle.
O zaman ayrı evlerde yaşasınlar. Evdeki göbeğini kaşıyan Justin'i hiç görmesin Jessica.
Heh. Zaten ben onu savunuyorum. Evli insanlar ayrı evde yaşayınca çok mutlu oluyorlar.
Ya da gelir düzeyiniz yüksekse mesela Kanada'da yaşıyorsanız kocaman bir ev alırsın.
Hı hı.
Atıyorum üst kat senin, alt kat benim, o da olur.
Çok iyi.
İlla ayrı ev değil de ya da işte çok geniş odalar, hobi alanları falan olur evin içinde. O da güzel yani.
Sen diyorsun ya ondan senden sıkıldım arada git üf diyorsun akşam.
Diyorum. Diyorum, yalan değil diyorum yani.
İşte ben diyorum ki ayrı evde yaşayalım. Beni özle, istediğin zaman geleyim yanına.
Onat'la Yalı Çapkını falan izlemek çok zevksiz. Çünkü sürekli insanları aşağılıyor ve beğenmediği eleştiriler ve benim modumu bozuyor.
Yalı Çapkın arkadaşı.
O yüzden ben Türk dizilerimi izlerken Onat Bey'in salonda olması istemiyorum.
Ayrı hobi odalarınız olsun evde lütfen. Aynı odaya sıkışmayın.
Çok işe yarıyor.
Sonra birbirinizi yerseniz birbirinizi boğarsınız ha.
Yes. Yani Onat Bey geçen mesela aldı laptopunu, tepeme geldi. Dedim ki neden laptoptasın, git bilgisayar odasına.
Ve gittim hemen. Çekemem.
Ben de seni çekemem.
Mersi canım.
Sağ ol.
Beyoncé ve...
Jay-Z.
He said, cash out Pizzelle. Matter of fact, scratch that. I'ma send you a stat just cause you fine as hell. And I told him, well, thank you, baby.
Jay-Z zaten azmış.
Oğlum.
Jay-Z'nin biliyorsunuz bir sürü aldatma olayları da oldu.
E tabi.
Ama Beyoncé imajı çizilmesin diye, imajları bozulmasın diye bir şey demiyor.
Ya bu adam siyahi bir prodüktör yani. Kimler kimler geliyor stüdyoya yani. Azıcık şey olsun bir böyle.
Ulan Beyoncé ne?
Nefsi bir yok sansın.
O da Afro-Amerikan 10 numara şey kadın şey ne denir ona, popstar yani.
<laughs> Popo star doğrudur.
Popstar yani. Hem popstar hem popstar yani.
<laughs>
Manyak Beyoncé lan bu.
O da doğru. Ama uzaktan bakınca onun açık ilişki yaşayıp yaşamadıklarını çok anlamıyorum. Yani onları kırmızı halıda el ele görüyorsun. Birlikte görüyorsun. Birbirine bakıyorlar, gülüyorlar. Bağları kuvvetli bak. Bağları kuvvetli insanların açık ilişki olup olmaması umurumda bile değil.
Evet, bence açık ilişki yaşıyor diye bağı yok demek değil ki zaten. Belki de daha kuvvetli bizden.
Evet.
Bilemezsin.
Aynı şey evlilik için de geçer.
Yargılama.
Kapalı ilişkideki evlilik için de geçerli. Bağın kuvvetliyse o evliliğin üstünde bir şey.
Geçerli. Evet. Evet doğru. Kesinlikle katılıyorum. Merhaba.
Merhaba efendim.
Siz değişik misiniz?
Aa, icabında değişiriz. Siz isteyin, biz değişiriz efendim.
Ay öyle değil yani. <laughs> Değişik kanalına abone misiniz?
Hemen hemen abone oluyorum. Neydi kanalın ismi?
Onlar bir değişik.
Ah, hemen gelsin.
Çok tatlı bir çift var. Belki biz de onlar gibi olabiliriz.
Oo. Hemen Piki yapıyorum. Onlar neydi?
Teşekkürler.
Bir değişik.
Bir değişik.
Hemen giriyorum efendim.
Teşekkürler. Bir şey diyorlar Beyoncé'ye, ne gurursuz kadınsın. İşte sen aldatmıyorsun, o seni aldatıyor. Yine de böyle aşıksın falan.
Hı hı.
Ama kadın orada bir yani sektörel anlamda da bunların bir imajı var şimdi, tamam mı? Bunlar bir sektörü ellerinde tutan bir karı koca.
Hı hı.
Onu devam ettirmesi bile aslında o bağlılık, biliyor musun?
Aynen. Bir de öyle müzik sektöründe falan şey abi, koku içiyorsun, ortamlara giriyorsun. Onlar olmadan zaten o ortama giremiyorsun. O yüzden onların gerekliliği de o öyle şeyler maalesef.
Sapıtmadan olmayı diyebilir miyiz Onat Bey?
Aynen. Ya bizim kapalı ilişkimizde sen Jay-Z prodüktörü olamazsın arkadaş.
Olamazsın. Ya da mesela benim Beyoncé olmadığım gibi.
Zaten mesela Angelina Jolie ve oh yes.
Brad'im Pitt'im. Brad'im Pitt'im.
Bunlar aynen ama ikonik ya bunlar.
Bunlar açık ilişki yaşıyor. Söylüyorlar. Zaten çocuklarını evlat edinme falan çok zaten farklı, böyle yenilikçi insanlar bunlar.
Farklı, benden uzak, öteki, bana dokunmayan.
Bu kanalın adı değişik yani. Onat Bey, bu insanlar da değişik yani. Değişik bir değişik yani.
Ama dokunalım ki değişelim azıcık arkadaşlar ya.
Tamam canım, değişen bir şey demiyorum.
Ya bir ay deneyelim aşkım, ne olacak yani aşkım? Ne kaybedersin yani?
Ay taktı ya.
Brad Pitt ne kadar mutlu değil mi Brad'cim?
Şurada salon kadını imajımı bozduracaksın bana. Bunları işte çok yargıladılar falan. Bunlar da şey dediler. Hani bize artık karışmayın. Biz böyle yaşıyoruz.
Hı hı.
Biz heyecanı canlı tutmak istiyoruz. Biz sürekli birlikte olduğumuzda sıkılıyoruz dediler.
Ama bir şeyleri canlı tutmak önemli ya. Yani kıvılcım sürekli olması lazım ki böyle bir sparkle gelecek böyle, sen o kıvılcımı alıp parlayacaksın. Anladın mı?
Ben buna %100 katılıyorum.
Harr yapacaksın. Harr yapacaksın.
Etkilendim. Ben bunu %100 katılıyorum. Ama ben diyorum ki kıvılcım yöntemlerini başka yerlerde denemeden buna geçmeyelim lütfen diyorum. Bu en son çare olsun. Hani bakıyoruz hasta ölüyor. Hasta artık yani komada.
Hı hı.
O zaman bunu deneyelim diyorum ben. Bir üstümden kamyon geçti.
Evet.
Ünlülerdi, ünlülerdi, bilgilerdi derken arkadaşlar bu açık ilişkiyi iyi bir masaya yatırdık.
Kesinlikle bir sorguladık, deştik.
Sorguladık, deştik.
Arada ilişkiyi böyle parçalarına ayırmak lazım.
Lazım bence.
Kendini bir konumlaman lazım.
Sorgulamak lazım.
Ben neredeyim diye.
Sizinle medeni bir şekilde bu masada bunları tartıştığım için teşekkür ediyorum değerli eşim.
Ben teşekkür ederim.
Keşke herkes eşiyle böyle şeyleri oturup sohbet yapabilse.
Evet. Bütün olay şeffaf, açık iletişim.
Evet, evet.
Açık ilişki değil ama açık iletişim.
İletişim %100 katılıyorum eşime.
Ben ne istiyorum? Ne arzuluyorum?
Evet.
Eşimin ihtiyaçları ne? Sınırları ne? Biz hangi noktadayız?
Çünkü rol yaparsanız, bastırırsanız, saklarsanız bir yerde öyle bir patlar ki Allah canımı alsın daha kötü patlarsın.
Boom. Hadi aşkım açık ilişki.
Bak dinledim, anladım, hayır diyorum.
<laughs> Görüyorum ve reddediyorum.
Hala ısrar ediyoruz. Görüyorum ve reddediyorum. Görüyorum ve reddediyorum.
Ben de all in ben hala.
Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın efendim.
Bizden istediğiniz diğer konuları yorumlara.
Yorumlarda belirtin. Vloglara verdiğiniz destek için teşekkür etmek istiyoruz. Çünkü biz aslında çok vlog insanlarıyız ama bu kanalda bir türlü vloglara dikiş tutturamadık diye ara vermiştik.
Evet. Kıpır kıpır.
Ama erotik vlogla inanılmaz bir dönüş yaptık. Siz de bize çok güzel destek oldunuz. Şimdi daha iyi vloglar hemen haftaya sizinle buluşmaya başlayacak canım.
Heyecanlıyız. Geliyor gelmekte olan. Öpüyoruz sizi.
Öpüyoruz.
Bay bay.
10 numara video kanka, 10 numara video.
Çok güzel oldu.
10 numara video.
Çok güzel toparladık.